Yazılı tarihi başlatan Sümerler, tarih öncesi karanlık çağlara nazaran kendi yaşadıkları çağdan itibaren bütün zamana ışık tutmuş, zamanının çok ötesinde bir medeniyetti. Hayata geçirdikleri icatlar sayesinde kendilerinden sonra gelen medeniyetlerin de yolunu aydınlatan bu kadim uygarlığın dünyayı değiştiren buluşları örnek alınarak halen daha insanların hayatını kolaylaştırmaktadır. O zaman vakit kaybetmeden bu icatların neler olduklarına bakalım. Seri üretim çömlek. Özellikle Neolitik dönemde el işçiliğiyle teker teker yapılan çömlekler, Sümerlerin çömlek tekerini icat etmesiyle birlikte seri üretime geçilerek kısa zamanda çok sayıda çömleği yapmalarını sağlamıştır. Bunun en önemli sebebi olarak hem işçilerin hem hane halkının adilane bir şekilde yiyeceklerden pay almalarını sağlamak olarak biliniyor. Önceleri çömlek yapımında kullanılan tekerlek daha sonra savaş arabası için kullanılacaktı. Araba. Tekerleğin icadıyla birlikte Sümerler basit iki tekerlekli savaş arabaları yapmaya başladılar. Bu arabalar sert toprakta yol alırken zorlanacağı için daha çok törenler ve ordu için kullanılmıştır. Sürücünün bir dizi hayvanı yönlendirdiği bu iki tekerlekli arabalar M.Ö. 3000'lerde Sümerler tarafından kullanılmaya başlanmıştır. Saban. Bilindiği gibi saban tarımda hayati bir öneme sahiptir. Bu alete bir de Sümerler döneminde sahip olduğunuzu düşünsenize. Bu sayede sabanı kullanarak el yordamı ile tarım yapmak hem daha da kolaylaşmış hem de zamandan tasarruf edilmesi açısından hayati bir önem sağlamıştır. Hatta Sümerler çiftçiler için bu sabanı nasıl kullanacaklarını belirten kılavuzlar bile hazırlamışlardır. İşin ilginç tarafı Sümerler ekinlerinin yenmemesi için fare tanrıça Ninkilim'e okunacak bir dua bile hazırlamışlardır. Dokuma atölyeleri. Orta Doğu halkları topladıkları yünü giyecek için kumaş dokumak amacıyla kullanırken Sümerler bunu ilk defa endüstriyel boyuta ulaştırmışlardır. Sahip oldukları tapınakları dev fabrikalara çevirerek kumaş dokuma atölyeleri kurmuş, modern dokuma fabrikalarının öncülleri olarak iş örgütlenmeleri geliştirmişlerdir.
Hidrolik mühendisliği. Sümerler taşan Fırat ve Dicle nehirlerinin suyunu toplayıp nasıl yönlendirebileceklerini öğrenmişlerdi zamanında. Taşan suları içerdiği zengin alüvyonlarla birlikte toplayıp daha sonra bunu suyu ekili tarlaları sulayıp gübreleme için kullanıyorlardı. Kamış, palmiye gövdesi ve çamurla inşa edilen kapıları su akışını kontrol edebilmek için açılıp kapanan barajlarıyla karmaşık kanal sistemleri tasarlamışlardı. Seri üretim tuğlalar. Sümerler döneminde ev ve tapınak inşa etmek için kullanılan taş ve odun yokluğu ya da kıtlığı baş gösterdiğinde onlar da kilden tuğla yapmak için özel kalıplar dökmeye başladılar. Normalde kili inşa malzemesi olarak kullanan ilk onlar değildi. Ama büyük boyutlarda tuğla üreterek ürettikleri tuğlaları yine büyük boyutlarda bir araya getirme becerisine sahip olmuşlardı. Bu yapılar taştan yapılardan daha sağlam olmasa da bu sayede birçok yapı inşa edip büyük şehirler kurmayı başarmışlardı arkadaşlar. Metalurji. Sümerler bakırı yaptıkları mızrak ucu, keski, bıçak gibi kendilerine yüksek önemde fayda sağlayacak ürünler üretmek için kullanan ilk halklardan biri olarak sayılıyor. Aslan başlı kartal gibi fantastik hayvanları betimleyerek yaptıkları tablolarda dahil olmak üzere çeşitli sanat eserlerinde de bakırı kullanmışlardır. Matematik. Arkaik çağda yaşayan ilkel insanlar sayı saymak için kemiğe çentik atmak gibi basit yöntemler kullanıyordu. Sümerler ise bunun yerine 60'lı birliklere dayalı bir sayı sistemi geliştirmişlerdi. En başta bu birliklerin kaydını tutmak için kamış kullanıyorlardı. Ancak daha sonra çivi yazısının gelişmesiyle birlikte kil tabletlere dikey izler koymaya başladılar. Geliştirdikleri bu sistem ilerleyen medeniyetlerin matematiksel hesaplamaları için uygun yolu açmıştır. Ve tabii ki yazı. Sümerler milattan önce 3200 ile 2800 arası olduğu tahmin edilen bir dönemde yazılı iletişim sistemini geliştiren ilk topluluk olarak öne çıkıyor. İlk dönemlerde icat ettikleri yazıyı edebiyat ya da kendi tarihlerini yazmak için değil, bundan ziyade aldıkları malların ve yaptıkları ürünlerin kaydını tutmak için kullanıyorlardı. Bu sebepten dolayı Sümerlerin ilk metinleri sayı ve mal bilgilerine dayanır. Temelde çeşitli nesnelerin çizimi olan bir piktograf yani resim yazı sistemiyle çalışan Sümerler, daha sonra fikir ve eylemlerini ifade etmek için bu piktografları birleştirmiş sesleri ve kelimeleri oluşturacak şekilde geliştirmişlerdi.
Daha sonra Sümer katipleri kurutulup tablet haline getirilen ıslak kil üzerinde sembolleri kazımak için ucu sivrileştirilmiş kamışlar kullanmışlardır. Bu yazı sistemi daha sonraki dönemlerde çivi yazısı olarak bilinmeye başlandı. Bu sayede ilerleyen medeniyetler tarafından benimsenip 2000 yıl boyunca bütün Orta Doğu tarafından kullanılmıştır. Sümerlerin icatları hakkında siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Belki benim buraya koymadığım icatları da olabilir ya da sizin başka bir yerde okuduğunuz bu icatlarla ilgili başka görüşler de olabilir. Bunlarla ilgili fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda, bir sonraki içerikte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.